Hüsot o günde dede olamamıştı. Adım adım soy ağacının kurumasına doğru yaklaşıyordu. Üzgündü Hüsot. Hem de çok üzgündü. Onun oynakçı robotlardan ne eksiği vardıydı? Vardıydı. O neden dede olamıyordu? Hayırsız bir evladı olduğu için miydi tüm bunlar? Yoksa birilerinin kem gözleri mi vardı üzerlerinde? Hüsot adeta kendi kıyametine...
Hüseyin, ne örüyorsun sen burada?
Ne öreceğim Gülşül? Roman yazıyorum.
Ana! Olan defterlerini mi karıştırdın yoksa? Bak Ramazan'ın defterlerini karıştırdıysan ondan önce beni bulursun karşında ona göre.
Ya ne alakası var Gülşül ya? Bu dünyada bir tek Ramazan mı roman yazıyor? Hem ben onunkilerine baktım. Karman çorman şeyler. Benimki daha güzel. Bir robotun dede olamayışının trajedisini anlatıyor. Gülşül, kız vallahi ben bu torunsuzluktan kendimi Gönül Dağı'na vuracağım artık ha. Gönül Dağı'nın yeni çobanı ben olacağım ya. İyi.
Ne diyeyim ben sana Hüseyin? Hı? Allah sana akıl fikir, bana da sabır versin. Roman yazacakmış.
Ha ulan Ramazan, ha ulan Ramazan. Senin yüzünden hepimiz yazar olduk ya. Kendimizi şiire, romana verdik ya. Neyse. Hüsot bu düşüncelerle kendini Gönül galaksisine vurdu. Kim bilir ona torun verecek oğlu paralel evrende o galaksideydi belki de. Nereden bileceğim? Nereden bileceğim?